Merhaba örgü dostlarım. Bugün sizlere gördüğünüz gibi oldukça şık, gösterişli bir çeyizlik yelek modeli tarif etmek istiyorum. Modelimizin ismi Karnı, Kaynana Öremez, Gelin Giyemezmiş arkadaşlar. Bu modelimizin arasına ara model olarak istediğiniz ara modellerden birini atabilirsiniz. Ben bu şekilde taşlıklı yol yaptım, taşlı yol yaptım arkadaşlar. Modelimizin arkası da bu şekilde. Ben bunu angora ipten ördüm. Angora ipten gördüğünüz gibi gayet güzel, şık durdu. Şimdi ben bunu normal ipten öreceğim arkadaşlar. Modelimiz on altı ilmek ve katlarından oluşuyor. Ara ilmeklerimiz de dört ilmekten oluşuyor. Buna göre de hesaplayarak yeleğimizi veya öreceğimiz örgülerimizi başlayabiliriz. Ben şimdi tek ilmek ve iki tane yan ilmek, tek örnek ve iki tane yan model olmak üzere yirmi iki model var. yirmi iki ilmek başladım. on altı tane ilk ilmek ve dört tane yan ilmek, iki tane de başlara olmak üzere yirmi iki tane ve bir sırada ters ördüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tabi bunu istediğiniz bir lastiğin üzerine de e, koyabilirsiniz. İsterseniz lastiksiz, lastiksiz de yapabilirsiniz. Kıvrılan bir model değil, oldukça şık, güzel duran bir model. Tabi bunun e, tercihi sizin e, sizinle alakalı. Şimdi modelimize başlıyoruz. İlk e, ilmeğimizi örmeden aldık. Şimdi bir tane ters örüyorum. Bir doluyorum ve bu iki tane ilmeğimi şu şekilde gevşeterek şöyle arkadan girerek ters kesiyorum. Şimdi tekrar bir tane tersim var. Şimdi ara ilmeğimi ördüm arkadaşlar. Şimdi yeleğimizin modeline geçiyorum. bir, yönlerini döndürelim. bir, iki, üç, dört tane ördüm. Şimdi arkadaşlar bunları e, şu şekilde tekrar gevşeterek ön tarafından girip şu şekilde ikisini birlikte aldım. Bu şekilde kesimimiz düzgün durması için, yani bu bunu yapmaktaki mantığımız gördüğünüz gibi şu kesim yerlerimizin düzgün durması için ilmeklerimizin yönünü değiştireceğiz arkadaşlar. Bu tabi sizin örgü şeklinize göre de değişebiliyor.
Şimdi ben bunları döndürdükten sonra iki tane doladım. Benim örgümde normalde burası ters düşmüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu tabi sizin örgü, örgü yönünüze göre değişebilir. Tekrar üç, dört tane ördüm. Bir tersim var. Bir doladım tersten sonra. Bunu tekrar şu şekilde gevşetiyoruz. Ve ters kestik. Ters ve kenar ilmeğimiz. Arkadaşlar modelimiz her sırada kurulumu devam eden bir model. Kenar ilmeğimi aldım. İlk sırada ters ördüğümü burada düz ördüm arkadaşlar. Bir tane düz ördüm. Tekrar ipimi doladım ve şu şekilde tekrar tersten kesiyorum. Bu kenar e, kenardaki modelimiz için e, kesimleri hep tersten yapacağız arkadaşlar. Sadece yandaki ilmekleri değişecek. bir, iki, üç tane. Bir ön sırada e, biliyorsunuz dört tane ördük. Şimdi üç tane ördüm. Şu şekilde ilmeklerimi gevşetip şöyle kestim. Gördüğünüz gibi yönü aynı şekilde devam ediyor. Şimdi burada altta doladığımız ilmekleri bıraktım ve iki tane ilmek doladım. Buraya geldiğimde arkadaki ilmeği öne geçirdim ve bu şekilde ters olarak kestim. Yani ilmeklerimi döndürdüm. Gördüğünüz gibi yönü aynı yönde oldu. üç tane ters örüyorum. Bir tane düz doladım. Bu ara ilmeğimiz arkadaşlar. Ara, ara ilmeğimiz hep bu şekilde devam edecek. Bu kesimini hep ters taraftan yapacağız. Kestik. Bir düzümüz ve kenar ilmeğimiz. Şimdi arkadaşlar e, modelimize devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi e, kestiğimiz yerler e, sağa ve sola doğru düzgün bir şekilde açılıyor. Burada şimdi ön yüze geldiğimizde tek kenarda ördüğümüz ters oldu. Tekrar doladık ve bu ikisini birlikte şu şekilde doladığımız ilmekle birlikte ikisini şöyle kestim ve bir tane ters ördüm. Şimdi bir, iki tane örüyorum. Şu şekilde Şu şekilde bir gevşeteyim. Şöyle kesiyoruz arkadaşlar. Bunun yönü öyle dönmesi için ön taraftan girip şu şekilde aldım. Gördüğünüz gibi yönleri aynı şekilde. Buradaki doladığım ipi bıraktım. Tekrar iki tane ip doladım. Burayı yön değiştirmeden kestim. İki tane düzüm var. Bir ters, tekrar doladım. Ve arkadaki doladığım iple birlikte öndeki ilmeği ters kesip tekrar ters ve kenar ilmeği. Evet, modelimizin dördüncü sırasındayız. Kurulumumuz devam ediyor arkadaşlar. Şimdi burası gördüğünüz gibi düz olarak gözüküyor. Bunu düz örüyoruz. Tekrar doladık. Kenar ilmeğimiz hep aynı şekilde. Şu şekilde ikisini birlikte aldım ve bir düzüm var. Şimdi burada bir tane ördüm. Gördüğünüz gibi iki tane kaldı. Gevşettim ve şu şekilde ikisini birlikte kestim. Ve aradaki ilmeklerimi bıraktım. Tekrar iki tane doladım. Burada benim ilmeklerim ters düştüğü için arkadaşlar bunu çevirip kesiyorum. Şu şekilde yönleri belirli düzgün olsun diye. Bir tane düz ters ördüm. Bir düz doladım. İki tane ikisini birlikte kestim ve düzüm kenar ilmeği. Şimdi arkadaşlar bir üst sıramızda aynı devam ediyoruz. Ee, burası ters oldu. Tersimizi ördük. Bir doladık. Şu şekilde ikisini birlikte alıyoruz ve ters örüyoruz. Bu kenarındaki ilmeğimiz, bu modelimiz bu şekilde devam edecek. Şimdi burada ikisini birlikte alıp buradaki ilmekleri bitireceğiz. Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi ipi bıraktım. Tekrar bir iki doladım. Karşı taraftaki ilmekleri de toparladım. Ters ördüm. Bir doladım. İkisi birlikte ters kestim. Ters ördüm ve kenar ilmeği. Buraya kadar arkadaşlar gördüğünüz gibi şu kenardaki ilmeklerimizi toparlayarak, yandaki ilmeklerimizi toparlayarak yukarı çıktık. Şimdi bu sırada Düz ördüm. Bir arttırdım ve şu şekilde ikisini birlikte kesip tekrar düz ördüm. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir tane ters örgümüz var. Bunu ters ördüm. Bu aradaki ilmeklerimizi bıraktık. Bir. Bunu şu şekilde yaparsak arkadaşlar tersten bir, iki, üç, dört kere doladım. Gördüğünüz gibi burada bir, iki, üç, dört, beş tane e, ilmeğimiz var. Bunları hep birlikte şu şekilde topladım ve ilmek çıkardım. Şöyle bu ilmeğimi şu şekilde düz ördüm. Tekrar buradan şöyle tekrar ilmek çıkardım. Bunu da düz ördüm. Şimdi buradan tekrar bir, iki, üç, dört tane doladım. Bir tersim var burada ve düz ördüm. İpimi doladım ve ters keserek evet. Modelimiz oluşmaya başladı arkadaşlar. Şimdi biz modelimizin son sırasındayız. Burayı ters ördüm. Doladım. İkisini birlikte şu şekilde aldım. Tekrar burayı ters ördüm. Şimdi buraya geldiğimizde arkadaşlar bu doladığımız ilmekleri, bu aşağıda kestiğimiz dört tane ilmeği tekrar buradan e, bu doladığımız ilmeklerle çıkartacağız. Yalnız bunları örerken şu şekilde arkadaşlar iki şişi bir arada böyle takarsak şöyle yapıp dolandırır, dolandırarak şu şekilde şöyle dolandırıyorum ve araya tabii ki öbür şişim de giriyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi düz ördüm. Arada iki tane ördüğüm ilmeği de düz ördüm. Tekrar buradan şu şekilde alttan takarak ve şişin üstünden dolayarak bu şekilde doladığımız ilmekleri tekrardan şöyle örüyoruz. Ters ördük, bir doladık ve buradan ters.
Bu da kenar ilmeğimiz. Evet arkadaşlar, şimdi modelimizin son sırasındayız. Düz ördüm, doladım. Şu şekilde kestim ve düz ördüm. Şimdi bütün o ördüğümüz ilmekleri sayalım. Kaç tane oldu arkadaşlar? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane ters ördük. Doladım. Evet arkadaşlar, e, modelimiz gördüğünüz gibi çıktı. Ben size e, bu modelin üstünden tekrardan sıfırdan modeli yerleştirip tekrar devam edeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde iç içe geçmiş, iç içe geçmiş kalp şeklinde modelimiz bu şekilde üreyip gidecek. Oldukça kolay ve e, eğlenceli bir model arkadaşlar. Ters ördüm, doladım. İkisini birlikte aldım. Ve bu tersimiz var. İlk başta ne yaptık arkadaşlar? dört tane ördük. iki, üç, dört tane ördük. Şu ikisini gevşetiyoruz ve şuradan şu şekilde takarak ördük. Gördüğünüz gibi ilmeklerimizin yönü bu şekilde. iki tane doluyoruz. Burada değiştirmeye gerek yok. İkisini birlikte aldım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi modelimiz bu şekilde devam edip gidecek. Bu modelle arkadaşlar çok şık yazlık bluzlar örebilirsiniz. Hırkalar örebilirsiniz. Yelek örebilirsiniz. Oldukça güzel, gösterişli bir model arkadaşlar. Şimdiden örecek olanlara kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Instagram sayfama da sizlere davet ediyorum arkadaşlar.